Merhaba, kalbiniz için bir dakikaya hoş geldiniz. Ben Profesör Doktor Tuna Katırcıbaşı. Daha önceden stent takılmış hastalarda herhangi bir ameliyat ya da diş çekimi öncesi kan sulandırıcı ilaç rejiminin yönetimi kardiyoloji rutininin önemli bir parçasını oluşturmaktadır. Genel yaklaşımımız şu şekildedir. Eğer bir yıldan daha kısa bir süre içerisinde ilaç kaplı bir stent takılmış ve yapılacak cerrahi girişim elektif yani acil değil ise genellikle bir yılın sonunu beklemeyi tavsiye ediyoruz. Ancak operasyon yapılma zorunluluğu var ve kanama riski düşük bir işlem yapılacaksa ilaçları kesmeden işlemin yapılmasını tavsiye ediyoruz. Kanama riski yüksek bir operasyonda stentin uzunluğu, yeri gibi başka faktörler devreye gireceğinden bu durumda kardiyoloji uzmanınızla görüşmenizi tavsiye ederim. Bir yılı geçmiş bir stent operasyonu sonrası yapılacak kanama riski yüksek bir operasyonda kan sulandırıcılara beş gün ara vermek nispeten daha güvenli kabul edilmektedir. Sağlıcakla kalın.